Merhaba, günaydın. Şimdi bugünün olumlamasını vereyim. Yani birlikte tekrar edelim. Access Barss cümlesidir bu. Hayatın tümü bana kolaylıkla, neşe ve ihtişamla gelir. Bunu söyledikçe şey olacak, böyle daha olumlu ve pozitif hissetmeye başlayacağız. Çünkü olumsuza değil, olumluya odaklanmaya çalışalım. Ben yine ofisteyim tabii. Yeni normalde. <laughs> Yeni normal diyorum çünkü bana komik geliyor. Virüs herhangi bir yere gitmedi, tatile gitmedi. O yüzden biz kendi tedbirimizi kendimiz almayı bilelim. Yani bu bizim hayatımız, bizim sorumluluğumuz, sağlığımız da bizim sorumluluğumuz. O yüzden biz her şeye dikkat ediyoruz. Her birimiz bir birey olarak. Şimdi ne yapıyoruz? Hayatın tümü bana neşe ve ihtişamla gelir. Bunu bugün söylüyoruz. Bugün her fırsatta elinizden geldiğince, aklınıza geldikçe söyleyin. Ben ne yapıyorum? Şu an kendime kısa bir mola verdim. İş yerindeyim ama e, molamı verdim. Kahvemi yudumluyorum ve hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Söylüyorum, size söyleyin. Hepinizi seviyorum. Daha güzel yerlere, daha güzel günlere, daha güzel adımlar atacağız inşallah birlikte. Bye bye.